İHD'ye yönelik bu tehdide karşı burada gösterdiğiniz dayanışmadan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnsan Hakları Derneği bu ve buna benzer çok tehditler aldı, çok fiili saldırılara uğradı. Ancak bunların hiçbirisi bizim hak temelli mücadelemizi engellemedi ve engelleyemeyecektir. Biz hak temelli çalışan bir örgütüz ve bu konuda da hiç kimseden, hiçbir yapıdan, hiçbir kurumdan bize yönelecek tehdit bizi bu yolumuzdan alıkoyamaz. Mücadelemiz devam edecek. Biz İnsan Hakları Derneği olarak sizlerle dayanışma içinde olmaktan, sizlerden aldığımız destekle bu mücadeleyi yükseltmekten onur duyuyoruz. Ben tekrar hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
İHD susmadı, susmayacak.
İHD susmadı, susmayacak. İHD susmadı, susmayacak.